Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstü tüten ey sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gevdeni dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığım yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şehda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezenler ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdine bir secde eder varsa taşın. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden arşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok iznihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tamam milletimin istiklal.
İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı hepimize kutlu olsun. Var olmayı hak sayan, çalışmayı vazife telakki eden, var olmayı çalışma ile elde eden varlık millettir diyen Mehmet Akif Ersoy, milletimizin bağımsızlık mücadelesini İstiklal Marşımız ile ölümsüzleştirmiştir. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın derken İstiklal Harbi'nde verilen mücadelenin zorluğunu ifade etmiştir. Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden bir marş yarattı Akif o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı, bu ne yüce deyiştir, söyle yaşat vatanı. Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır, toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar, marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar.
İstiklal Marşı'nı dinlerken borazan başı, borazan başı, akşamları batan güneşe karşı alışılmış bir ibadet gibi çaldığınız o İstiklal Marşı, yıllardır her kulakta yer etmiş, gür namesiyle tutarken arşı, azra sanır bir huşu içinde ayakta dinleriz bütün çarşı.
Hayal gibi, vehim gibi bir şey. Sanki memleketin dağı taşı. En sadık bekçisi tarihimin kesilir ansızın şehit naaşı. Bu meçhul askerler mahşeriyle hatırlatır o Yaman Savaşı, yanık türkülerinden biliriz Yemen çölünü, Sarıkamış'ı. Kurduna kuşuna sor söylesin, neydi Türk'ün o günkü telaşı? Karalar giymişti Anadolu, kan bir yandan, bir yandan gözyaşı. Sürmedi çok şükür o kıyamet, gecenin birinde fecre karşı. Güneşten evvel doğdu ufukta, Mustafa Kemal'in altın başı, vatan sevgisinin mihenk taşı.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Marşı için bu marş bizim inkılabımızı anlatır, inkılabımızın ruhunu anlatır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük bir manası olan mısralar vardır. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır diyerek şu iki mısrayı okumuştur. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İstiklal mücadelesinin başkomutanı Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, edebiyete intikal etmiş bütün şehitlerimiz ve istiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u şükran ve saygıyla anıyoruz.